Büyük İsrail projesi çerçevesinde İsrail ya Gazze'lileri Sina Çölü'ne sürecek ya onları dünyanın çeşitli ülkelerine dağıtacak. Türkiye'de bu ülkelerden birisidir. Lütfen bu konuda dikkatinizi çekiyoruz. Dikkatinizi çekiyoruz. Bakınız, Suriye'den binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanımız Türkiye insan Türkiye'ye geldi. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan çekilirken sınırlarımız zaten kevgire dönmüştü. Binlerce, on binlerce insan Türkiye'mize geldi. Ve yarın sakın ha bu konuda gerekçesi ne olursa olsun diplomatik ilişkiler dışında geliş gidişler hariç hiçbir Filistinlinin Türkiye'ye gelmesine vesile olmayın ya da neden olmayın. Bunu sakın yapmayın.
Sayın milletvekili, lütfen genel konu hitap edin.
Şabak yapacağız diyor, o dediğinizi yapacağız diyor. Arkadaşlar ne söylüyorum?